Aracımız iki bin model Toyota Yaris. Aracı ekspertize aldık, inceledik. Aracımızın motor kaputu değişik, sağ çamurluk değişik, sol çamurluk değişik, ön panel değişik. Ayrıca görmenizi istediğim çok önemli bir yer var. Bir feneri versene. Araç şaseden, amortisör kulesinden ayrılmış vaziyette. Şase komple macunlu, düzeltilmiş, işlemli. Aracın hava yastıklarına baktığımızda araç iki bin model. Üzerinde bulunan airbag'imiz iki bin dokuz model. Çıkma bir airbag. Zaten kablolarıyla buradan eklenmiş. Aracımızın emniyet kemerlerine baktığımızda emniyet kemerini soketinden çıkartıp iki kafadan atılan direnç. İnsanımızın hayatı bu kadar basit değil. Gördüğünüz gibi aynı şekilde diğer tarafta emniyet kemerinde direnç mevcut. Ateş Oto Ekspertiz farkıyla sizlere bir araç daha göstermiş olduk.